Evet, benim gözümle gezelim olarak Elbeyli Mezarlığı'nda, mezarlığın arka tarafında bir oda mezar şeklinde bir yer olduğunu söylemişlerdi. Biz de arkadaşlarla oraya indik. Yalnız iniş yolu felaket. İçi de, şimdi içine adım adım çekeceğim. Biraz
Flash aç, açsana.
harabe bir durumda şu anda. Hmm. Burada şöyle mezar yerleri, odacıklar.
Bak mezar buradaydı galiba.
Mezar şurada. Onu gösterelim.
Mezar yeri burasıydı.
Tamam.
Buralarda va- vazolar falan varmış bak. Bu tarafta da var bir.
Şuraya bir ışık tutar mısın? Burada şey heykeller varmış.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Bayağı talan edilmiş. Bu mezar bölmesi, mezar odası.
Bak bir de burada var aynısından bu tarafın.
Şurası ne Sinan?
Şurada da şurada da
Orası herhalde defineciler açmış orayı ya.
taşları söküp, ama asıl mezar oyuklarından da belli zaten.
Hı. Burası.
Mezar oymaları bak şunda da var.
Hı hı.
Hatta mezar başı kırılmış. Bu önemli bir kişinin mezarıdır muhtemelen ki böyle bir alan yapılmış. Böyle bir korumaya alınmış. Hatta senin Sinan söylediğine göre iki üç tane mezar varmış değil mi normalde?
Hı hı. Evet.
Yan yana iki üç tane mezar, bir tanesinin büyük olduğunu, çevrili olduğunu söylemişti. Mezar odası
Yazı da yok.
şu şekilde. O yazıtları muhtemelen mezarların başındaydı ve şu anda bu hale gelmiş. Ama demek ki bu şu tarafta ne var?
O bir şey yok orası yani.
Boşluk mu?
Hmm.
Bakalım. Bu taraf bayağı da şeye doğru gidiyor.
Orayı define, defineciler açmış abi büyük ihtimal.
Derinlemesine değil mi? Kazılmış. Yani mezarın bulunduğu alan şu anda üzerinde durduğumuz şu taşların kırıldığı alan.
Şurası.
Bir de şöyle geçebilir miyim? Şu kapısı aslında. Bak şu kendi orijinal kapısı. Değil mi?
Evet.
Bayağı odanın bildiğin bayağı da büyük bir oda şeklinde girişi, kapısı. Hatta şöyle taş yolu. Evet. Evet, benim gözümle gezelim. Biz bir keşif yaptık. Artık size ne kadar gösterebildik bilmiyorum ama Elbeyli Mezarlığı'ndaki mezar odasını çekmek istedim. Değişik. Evet, düzenlense daha da güzel olur.
Nasıl serin görüyor musun? Evet.
Mis gibi bir hava var bu arada, serin. Şurası mezar başı. Tekrar görüşürüz.